Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle inanılmaz bir numarayla daha beraberim. Bu numara benim en sevdiğim numaralarımdan biri. Umarım sizin de hoşunuza gider. Eğer hoşunuza giderse mutlaka videoyu likelayın, yorumlarda bulunun ve tabii ki kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sözü daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu numaramız için sizden herhangi bir yerde dur demenizi istiyorum. Dur, emin misiniz? Tamamdır. Bu kartımı seçmek istersiniz yoksa destenin en üstündeki kartımı? Bunu seçmek istediğinizi varsayıyorum. Kartınız Maça Vale. Kartı lütfen unutmayın. Destenin ortasına koyuyoruz. Kaybediyoruz. Hatta ve hatta isterseniz kartlarımızı biraz karıştırabiliriz. Bu numaramız arkadaşlar bir numaradan çok aslında bir deney. Deney diyorum çünkü kartları birazdan alıp masanın üstüne fırlatacağım. Fırlattığımda kartlar bu şekilde otomatikman açılacak. Ama bir yerde kartlar es verip devam açılacak. Yani bir kart öne çıkacak. O kart sizin kartınız olacak. Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama beni bilen bilir, ben boş konuşmayı sevmem. Demiş olduğum gibi deste bir yerde açılıyor. Bir kart öne çıkıyor. Kartınız neydi? Maça Vale. Evet arkadaşlar, şimdi bu inanılmaz numarayı öğrenebiliriz. Eğer hoşunuza gittiyse mutlaka videoyu likelayın, yorumlarda bulunun ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu numaramız için bir desteniz gerekmekte. Bu desteden eğer içinde bir joker varsa jokeri çıkarın, yoksa herhangi bir kartı çıkarıp bir masaya koyun. Geriye kalan kartları alıyoruz ve bu şekilde birazcık büküyoruz. Hem uzun tarafını hem kısa tarafını. Bunu yapmış olduğum şekilde yapabilirsiniz ya da kartlara bu şekilde bir spring yapabiliyorsanız bunu yapın. Ama en basiti bu şekilde hem kısa tarafını hem de uzun tarafını bükmek. Bunu yaptığımız takdirde olan şudur. Kartları ters çevirip masaya fırlattığımızda ne kadar çok açıldığını görüyorsunuz. Ama kartları ters çevirdiğimizde bükük oldukları için kartlar kendilerini frenliyor. Bu sistemi ben yanlışlıkla buldum. Bulduktan sonra da aslında bu numarayı icat ettim. Yani bir hata eseri ortaya çıkmış çok güzel bir numara. Kartlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra ve test ettikten sonra jokerimizi alıyoruz. Ve bu kartların tam tersi şeklinde büküyoruz. Yani alta doğru bükmek yerine hafiften yukarıya doğru büküyoruz. Ve aynı şekilde bu tarafını da büküp jokerimizi destenin altına koyuyoruz. Numaranın geriye kalanı hemen hemen otomatikmen çalışıyor.
Desteği elimize alıyoruz ve seyirciden herhangi bir yerde dur demesini istiyoruz. Örneğin burada seyirci gerçekten istediği kartı seçebilir. İster buradakini, ister buradaki kartı. Örneğimizde kupa 6'yı seçtiğini varsayalım. Kartımızı şimdi destenin ortasına koyuyoruz ve geriye kalan kartları, yani tersine büktüğümüz jokeri o kartın üstüne kapatıp desteği topluyoruz. Yani özel hazırladığımız joker ya da sizin artık hangi kartsa seçilmiş kartın üstünde. Bu noktada isterseniz kartları kesebilirsiniz. Keserken ama iki kere kesmeniz gerekiyor ki kart tekrardan destenin ortalarında bir yerde olsun. Ya da 4 kere ya da 6 kere kesin. Yani düz bir sayı olması lazım. Ve bunun dışında tabii ki bu şekilde karıştırabilirsiniz. Kartın yaklaşık ortalarda olduğu için destenin belki 3'te 1'ini bu şekilde karıştırabilirim. İster üstten ister alttan. Bunu yaptığım takdirde kartlar cidden karışıyor. Ama ortaya gelmediğim için seçilmiş kart ve üstündeki jokerin yeri aynı kalıyor. Bunu da yaptıktan sonra seyirciye olayı anlatıyorsunuz. Bunun bir numaradan çok bir deney olduğunu söylüyorsunuz ve yapacağınızı iyi bir şekilde anlatıyorsunuz ki seyirci ne olduğunu anlasın. Desteği masaya fırlatacaksınız. Deste otomatikmen açılacak. Bir yerde es verecek ve devam açılacak. Göze batan kart, yani öne çıkan kart seyircinin kartı olacak. Bunu gösterdikten sonra desteği topluyorsunuz ve yaptığınız olay aslında çok basit. Desteği alıyorsunuz ve cidden masanın üstüne atıyorsunuz. Ne çok hafif atın, ne çok hızlı atın, orta yolunu bulun. Bunu yaptığınız takdirde deste cidden bir yerde açılacak. İlk açılan yere odağımızı koyuyoruz. Diyoruz ki deste ilk burada açıldı. Demiş olduğum gibi bir kart öne çıktı. Kartınız neydi? Kupa altılı. Ve numaramız bu kadar basit. Gerçekten çok kolay yapabileceğiniz bir numara. Benim en sevdiğim numaralarımdan biri. Umarım siz de uygularsınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.